Herkese selam arkadaşlar. Bu kanala hoş geldiniz. Nasıl giriş yapacağımı unuttum. Neyse, uzun zamandır video gelmiyordu. Giriş yap nasıl giriş yapacağımı unuttum. Bir iki aydır video gelmiyordu. Bunun için çok özür dilerim. Canım atmak istemiyordu. Zaten aboneleri de çok az. Ne bileyim, zaten sevmiyorsunuz videolarımı. Aslında sevenler de var da. Neyse. Onlar şimdi şey olur. Bugün uzun zamandan sonra Roblox'ta Candy Collecting Simulator oynayacağız. Yani uzun zamandan sonra Roblox oynayacağız diyebiliriz. Bu simülatördeki bug'ları nasıl hızlı gelişecek, nasıl hızlı gelişeceğinizi ve şey yapacağınızı göstereceğim. Çekiliş yapacağız bu oyunda. Yani bu çekilişi bence katılmanızı tavsiye ederim. Çok iyi ödüller veriyoruz. Neyse, ilk bir nasıl hızlı gelişeceğinizi başlayalım. Aynı ilk başladığında şunun gibi elinize kırmızı bir tane torba, bir de çanta veriyor. Ondan sonra şöyle geliyorsunuz. Bire basıp bunları böylece topluyorsunuz. Benimkisi çok uzaktan çektiği için böyle. Topladıktan sonra bunları böyle sat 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 sat. Hatta görevleri de tamamlarsanız baya güzel para veriyor size ilk başladığınızda. Ondan sonra gelip basic, basic egg açın arkadaşlar. Çünkü bunlarda böyle petlere baktığınızda şey yapmayın. Çok iyi şeyler veriyor. Öyle gelişiyorum ben yani. Yani başladığımda rebirth falan yaptığımda. Ondan sonra zaten şey rebirth mebirth yapınca tokenleriniz oluyor. Rebirth tokenleriniz. Burada istiyorsanız pet kapasitesini, bunların ikisini bilmiyorum. Burada istiyorsanız bossları açabiliyorsunuz. Burada istiyorsanız Rebirth Collector ve Backpack Shop alabiliyorsunuz. Yani oyundan bu kadar bahsettim. Şimdi bug'ları göstereyim. Bir tanesini gösteremeyeceğim. Yani canlı olarak gösteremeyeceğim. İlk bir cennete gideceğiz arkadaşlar. Çok saçma cümle, neyse. Video kapağı yapamıyorum, acaba neden? Neyse, bir siz bana boş verin. Lan sıkıştım. Şimdi arkadaşlar suya atlıyorsunuz, bakın. Şuraya. Şimdi böyle atlayacaksınız. Yani ilk denemenizde olmayabilir. Hızlı olmanız gerekiyor biraz. Yani hızlı derken pet, petlerin verdiği hızlı böyle olmanız gerekiyor ki buraya çıkabilirsiniz. Tamam, çıktık. Ondan sonra böyle yukarıya çıkıyorsunuz. Bazı kostümlerde olmuyor, o yüzden pek bilmiyorum hangi kostümlerde olduğunu ve gördüğünüz gibi bir telik alana geçtik. Şöyle şu, gösterebiliyor muyum? Yok. Böyle burada deliler gibi kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben hep burada kasıyorum. Cidden bir telik alan müthiş veriyor. Şimdi cennette bir tane daha bug'ımız var. Bu oyunda bug'lar bitmiyor yalnız, bilmiyorsanız.
Ondan sonra bak bunu böyle yapıp böyle yapacaksınız ve çıkacaksınız buraya. Ondan sonra gelip buraya doğru böyle atlayacaksınız ve havada duracaksınız. Geri gelip buradan bire bastığınızda eğer kolektörünüz uzaktan çekebiliyorsa bunların altındaki şeyleri alacaksınız. Yani böyle işte. Böyle. Ondan sonra gelip eğer çıkmak istiyorsanız buraya doğru yürümeyeceksiniz. Neyse devam ediyoruz. Az önce kestim, boş verin siz orayı. Cennette bir tane daha bug'ımız var bundan başka. Buradan inmek istiyor, buradan çıkmak istiyorsanız buraya gelip böyle atlayacaksınız. Yani çıkıyorsunuz. Cennette son bug'ımız ise Rebirth bug arkadaşlar. Biliyorsunuz cennette Rebirth, Rebirth var. Şimdi arkadaşlar böyle sürekli git gel git gel git gel git gel yaparsanız gördüğünüz gibi yazılar iyice değişmeye başlıyor. Pikselleşmeye başlıyor. Geri ondan sonra böyle çok yapıp Rebirth'e sürekli böyle tırırır basarsanız bir sürü Rebirth yapmış oluyorsunuz ve Rebirth tokenleriniz acayip iyi geliyor. Neyse bir diğer bug'ımız trade bug arkadaşlar. Mesela trade'de siz takılısınız. Mesela kostümünüz çok iyi ve arkadaşınıza da vermek istiyorsunuz. Fakat bundan sizde de kalmasını istiyorsunuz. Arkadaşınıza bu şey üstünüzde takılıyken verirseniz hem onda oluyor hem de sizde oluyor. Birlikte böyle kopyalamış oluyorsunuz. Ama sizin şuradaki envanterinizde görünmüyor. Sadece üstünüzde görünüyor ve acayip iyi bir bug. Yani bölüşmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Neyse çekilişten bahsedeyim arkadaşlar ben size. Yani arkadan sesler geliyor, onun için çok üzgünüm. Düzeltemiyorum. Neyse bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar çekilişin şeyi şartları: kanala abone olmanız, videoya like atmanız ve yorumlara katılıyorum yazıp isminizi yazmanız gerekiyor. Böylece şey yapacaksınız. Saat yani cuma günü saat üç gibi oyunda olun. Ben size arkadaşlık isteği atacağım. Yani şey kazananlara birinciye Shiny Circus K dokuz vereceğiz. İkinciye birazcık uğraşıp Rainbow Conductor ya da Shiny Conductor vereceğiz. Yok, birinciye bunu verebiliriz uğraşıp. İkinciye bunu verebiliriz. Üçüncüye de arkadaşlar şuradan gelip Shiny Blue Clone ya da Rainbow Clone verebiliriz. Yani dediğim gibi çekilişli şartlar böyle. Böyle. Şimdi videoyu bitirsek mi? Bitirelim ya. Neyse beş dakikalık olmuş. altıya hatta altı dakika oluyor. Beni hiç özlemeyin. Kanala abone oluyorsanız olun. Videolarımıza da like at. Eğer beğendi, beğeniyorsanız like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Güle güle.